Seppellire up on the mountain, sereno, oh bella ciao, bella ciao.
Başkanımız elinde gördüğünüz gibi başkanımız kendisi dikiyor. Ağacın en tepesine Deniz Atabay şu anda lokmamızı dikti değerli katılımcılar.
İzmir'in dağlarında
Evet, tamamen vegan bir çikolata dökülecek şimdi. Haydi bakalım, dünya rekor denemesi.
Deftere yazdım. Şehit deftere yazdım. Öksüz yavruları bağrıma bastım.
Trovato l'invasore, un partigiano.
Daha sonra yiyeceğiz.
Del partigiano.
Aquí nadie te ve como yo te veo. No me importa.
Evet, e, geçen sene de dünyanın en uzun dürümünü yapmıştık elli bir metreyle. E, bu sene de bu e, lokma ağacını yaptık. Şimdi bunlar gerçekten festivale e, renk katıyor. Festival konusu ne olursa olsun insanlar biraz gülmek, eğlenmek, deşarj olmak, streslerinden arınmak istiyorlar. Bu tip olaylar görüyorsunuz vatandaşımızın da çok ilgisini çekiyor. E, o yüzden mutlu ol, onları mutlu görünce biz de mutlu oluyoruz. Sanıyorum bu da dünyanın en büyük e, lokma ağacı oldu. En azından o şekilde telaffuz ediyoruz. E, tam mutluyuz. İnsanları mutlu görünce biz de mutlu oluyoruz.
Bence yediğim lokmalardan hepsinden bin kat daha güzel. Bence seneye daha iyi bir rekor kırabileceğimizi düşünüyorum Didim halkı olarak. Umarım Vegan Fest'inin yenilerini de bu şekilde yapacağız.
Evet, çok harika olmuş. Çok güzel. Çok beğendim. Böyle şaşırdım bu kadar büyük kule halinde yapılmasına. Tebrik ediyorum yapanlara. Ellerine sağlık.
Baktım, çok beğendim. Çok güzeldi. O da çok güzel. Beğendim. Yani sorguladım vegan mı diye hatta çikolatada. Tam aklıma gelmişti.